Fasık'a hürmet haramdır. Fatıma'ya Betül derler. Zira zühd ve dünyadan kesilmekte öndedir. Peygamberlerin gelmediği zamanlardaki müşrikler peygamberlerin davetini almamıştır. Bunlar ahirette hesaptan sonra hayvanlar gibi tekrar yok olacaklardır. Fitne uykudadır. Allahü Teala fitneyi uyandırana lanet etsin. Hadisi şerif. Fitne zamanıdır. Yakında alemi fitneler kaplayacaktır. Fahreddin Razi. Firaset. Bir farzı yapmak. Bin sene nafile ibadet yapmaktan eftaldir. Dalalet fırkalarının hepsi cehenneme girip bozuk itikatları ile geçici olarak azab olunurlar. Fesatların başı, asıl maddesi, İslamiyete uymamaktır. Fısk, büyük günah işlemektir. Füsûl-i Sitte, Muhammed Parisa'nın kitabıdır. Mutlak fazilet, üstünlük, hem zahiri tebliği, hem batını tebliği, beraberinde bulundurana mahsustur. Fazilet ve üstünlük, kerametin çokluğuna bağlı değildir. Allahü Teala'nın fiilleri sonradan olma değildir. Her şey bir fiili ezeli ile yaratılmaktadır. Her şey bu fiilin eserleridir. Hak Teala'nın fiilleri değildirler. Fıkhın kurucusu Ebu Hanife'dir ve fıkhın dörtte üçünü o içtihad etmiştir. Felsefeciler, tıp ve astronomi ilmini peygamberlerin kitaplarından çaldılar. Yunan felsefecileri, dünyadaki insanların en cahilidir. Felsefecilerin kısa, hatalı görüşleri, yalnız madde alemini görmektedir. Ve nefsi, aklı, manevi alemden saymışlardır. Yunan felsefecilerinin önce gelenleri aklıyla hareket edenlerden iken Allahü Teala'nın varlığını anlayamadılar. Kainatın varlığını kendi kendine var dediler. Felsefecilerin sonra gelenleri peygamberlerin nurlarının bereketiyle Allahü Teala'nın varlığına inandılar. Allahü Teala'nın birliğini ispat eylediler. Felsefeciler göklerin ve yıldızların sonradan yok olmasını kabul etmezler. Ebedidir derler. Bazı Müslümanlar onları Müslüman sanır. Halbuki İslam ahkamından bazısını yapsalar dahi bunlar kâfirdir. Felsefecilerin ilmini kabul eylemek, enbiyayı inkar eylemektir. Fena, salikin yetiştiricisi olan isme kavuşup, orada yok olmasıdır ki, vilayetin ilk basamağıdır. Kalbin fenası, kalbin masivadan tam kesilmesi ve masivayı unutmasıdır ki, zor ile hatırına soksalar, hatırlayamaz. Bu fena, kalbin zikrenin neticesidir. Fena masivanın Allahü Teala'nın gayrisinin unutulmasından ibarettir. Ve masiva iki kısımdır. Biri afak ve biri enfüstür. Afakın unutulması ilmi husulinin yok olmasıdır. Enfüsün unutulması ilmi huzurinin yok olmasıdır. Birincisi evliyanın nasibidir. İkincisi evliyanın büyüklerinin nasibidir. Fena masivanın unutulmasıdır ki daimi bilmemektir. Bazen bilmek, bazen bilmemek şeklinde değildir. Fena ve beka yaratılmış olanın yaratılmışlıktan kurtulması değildir. Vücub hasıl olmak değil. Bu küfürdür. Belki manası Allahü Teala tarafından yok edilmektir ve var edilmektir. Fena zille mahlukata bağlılıktan kurtulmaktır. Mesela ödünç elbiseler giyen bir şahıs elbiselerin başkasına ait olduğunu iyice görüp elbiseyi giyinmiş olduğu halde elbiseyi sahibine verip kendini bir derecede çıplak bula ki hayası utanması sebebiyle kendisini bir köşeye çekmek gibidir. Fenai husuli salik hayrete ve cehle kavuşmadıkça nasip olmaz. Fena ıtlakı fena tabir olunması seyri ilallahı tamam eyledikte nasip olur. Fena masivanın unutulmasıdır. Masivanın yok edilmesi değildir. Bu unutmak, dünya ve ahirete şamildir. Fena eceli müsemma gelmeden evvel ölmekten ibarettir. Tam fani olmak ene ben tabirinin doğuş noktası olan yokluk hakikatinin anlaşılmasına bağlıdır. Nefsin fenası nefsin tamamen nefyedilmesidir. Faaliyetlerinin tesirsiz hale getirilmesidir. Fenanın hakikati isimlerin çokluğunu, sıfat, şuun ve itibaratı görüşten gizlemek Allahü Teala'nın zatının birliğinden başkası düşünülmez. Fena hasıl olmadıkça Allahü Teala'nın zatı bilinemez. Fena hasıl olmadıkça Cenabı Kutse kavuşmak müyesser değildir. Fena vilayet yolunda lazımdır. Çare yoktur. Ve nübüvvet yolunun yaklaşma derecelerinde eşyaya bağlılığın ortadan kalkması için fena hiç lazım değildir. Fena ve beka ruh vasıflarındandır. Zahirin olgunluğu batının hallerinden malumat verir. Fena ve beka salikin mebdeyi tayyünü olan ismiledir. Zatı Teala ile değildir. Kalbin fenasına kavuşmasına aldanmamalıdır. Geri dönmek mümkündür. Fenanın hasıl olmasında varlığın yok olması lazım değildir. Çünkü fena için var olmak vücudilik yoktur ki yokluğu tasavvur edilsin. Yokluk ile ilgili bir şey idi vehm ile kendini varsaydı. Görülenin yok olması ile sırf yokluk olur. Fenanın mukaddemeleri, fenanın başlangıçları, makamatı aşere, on makamdır ki tevbe, zühd, tevekkül, kanaat, uzlet, zikr, teveccüh, sabr, murakabe ve rızadır. Bunları ele geçirmek gerektir her ne kadar fena Cenab-ı Hakk'ın ihsanı ise de bunlar çalışmakla kazanılır, kesbedilir. Fena ve beka tabirleri sonradan ihtisas edilmiş olup ilk defa kullanan Ebu Said Harraz'dır.